Bir zombinin en nadir yaratığa dönüştüğünü düşünün. Hatta bir Snow Golem'i Enderman'in yaptığını düşünün. Ya da base spawnların birlikte yan yana olduğunu. Bugün Minecraft'ın en nadir olaylarını sizlere göstereceğim. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olup güzel bir yorum atıp videomu beğenirsen beni çok büyük desteklemiş olursun. Burası klasik bir ova biyomu. Peki ya bana yıldırım çarparsa? 8'lik bir chunk mesafesi oluşturursam, yani yıldırım çarpabilecek toplam 16.384 blok var. Yağmurlu havada her saniye 5000'de bir yıldırım çarpma şansı var. Yani böyle bir havada bana yıldırım çarpma olasılığı 81 milyonda bir. Eski Minecraft sürümlerinde kar golemini 2 kar bloğu ve 1 oyulmuş bal kabağı ile yapabiliyorduk. Ama artık yeni sürümlerde bu mevcut değil. Artık kar goleminin kendiliğinden oluşabilmesi için sadece bir Enderman'in iki kar bloğunun üstüne bir tane bal kabağı koyması gerekiyor. Bu o kadar zor bir ihtimal ki kaç trilyonlu bir olduğunu bile hesaplayamadım. Minecraft'ta katil bir tavşan olduğunu biliyor muydunuz? Bu tatlı tavşan karşınıza 2500'de bir çıkabilir. Daha önce hiç böyle bir zombi görmüş müydünüz? Bu zombinin böyle doğabilme ihtimali 163 kat trilyonda bir. Fakat yabancı bir YouTuber bu mobu gördüğüne dair bir video çekmiş. Fakat bana pek inandırıcı gelmedi çünkü etrafta çok fazla bir şeyler yapılmış ve hava gündüzken bu zombinin nasıl olduğunu bilmiyorum. Elmas kaskı var. Belki yaşayabilir ama sizce oluşması doğal mı? Gerçek mi değil mi diye yorumlara yazmayı unutmayın. Minecraft'ı bitirmek isteyen yayıncıların başına gelen zorlu yollardan geçen bir şeyler var. Ve artık Minecraft'ı bitirmeye giden yolda bir Stronghold'a gitmeniz gerekiyor. Minecraft'ı bitirmek için toplamda 12 tane Ender gözüne ihtiyacınız var. Stronghold bulduğunuzda orada bir göz olabilme şansı %11. Yani her göz için toplamda %11 şansınız var. Yani bunu hesapladığımızda 1 trilyonda bir şans ile tüm gözler dolu olabilir. Minecraft'ta her yeni bir dünya oluşturduğunuzda doğduğunuz biyomların şansı diğer biyomlara göre farklıdır. Eğer ki Modified Jungle biyomunda doğduysanız bu biyom oyundaki en nadir biyomdur. Etrafı normal orman, bataklık ve jungle biyomu ile kaplıdır. Toplamda 370 bin biyomdan sadece bir tanesidir. Birkaç videoya baktıktan sonra şu an ekranda izlediğiniz videodaki YouTuber'ın böyle bir biyoma sapladığını gördüm. O kadar nadir ki kaç trilyonda bir şans olduğunu bile hesaplayamadım. Bazı moblar farklı özelliklerle doğabilir ve nadir olabilir. Bir YouTuber bunu bizim için araştırmış. Rayworks isimli bu YouTuber bir mob farmı yapıyor ve nadir yaratıkları bir yerde tutuyor. Cadılar Bayramı'nda bir zombinin kafasında bal kabağı olma olasılığı %2,5. Bir demir kürekle doğmasının olasılığı ise %5. Ve mob farmından böyle bir yaratık buluyor. Yani bunun yüzde kaç trilyon ya da kaç kat trilyonda bir olduğu belli bile değil. En nadir yapı bu Minecraft'ın alfa sürümünde bulunuyor. O kadar garip bir yapı ki arkadaşlar, sanki bir kale yapılmış gibi duruyor. Ve içerisinde sizi bir havuz karşılıyor. Fakat bu havuzdan aşağı doğru yüzdüğünüzde maalesef ki dünyanın en dibinden aşağı düşüyorsunuz.
Hesaplamasını yaparsak böyle bir yapıya sahip olmanız %1 trilyonda 1. Minecraft'ta madende olduğunuzu düşünün ve bir zümrüt bulduğunuzu düşünün. Maksimum 3 bulabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Fakat Minecraft'ta bozuk bir chunk var ve toplamda 12 tane zümrüt bloğu yan yana bulunuyor. Yani bunun şansı maalesef ki yok gibi bir şey. Daha önce hiç 5 tane spawner'ı yan yana buldunuz mu? Ben de bulamadım. Fakat oyunun hatalarından ötürü oluşan 5 spawner yan yana duruyor ve bunu bir YouTuber bulmuş. Ve bunun şansı 36 kat trilyonda bir. Yani yok gibi bir şey. 50 binde bir şans ile kahverengi bir panda görebilirsiniz. Fakat ben yanlışlıkla 3 tane bu pandadan çağırdım ve hayatımdaki sanırım tüm şansı kullandım. 640'da bir oran ile pembe bir koyun çağırabilirsiniz. Ben bu şansımı denemek istedim ama yapamadım. Bunlar doğal olabilecek şeyler. Bunlardan da bahsetmek istedim videoda. Videomuz buraya kadardı. Kaç tanesini biliyorsan yorumlara yazmayı unutma. Ve senden ufak bir ricam var. Arkadaşlar, benim hiç abonem yok ve abone olup like atarak bana destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.